Ekonomisinin bugünkü halinden, hükümetin hatalı politikalarından haklı olarak en çok yakınanlar arasındadır. Ayrıca emeklilerimizin sosyal ve ekonomik mağduriyetlerine ek olarak emekli olmaya hak kazansa da yaşa takılmış yüz binlerce insanımızın feryatları hükümet tarafından duyulmamaktadır. İşe başladıkları tarihte yürürlükte olan mevzuata göre emekli olması gereken kardeşlerimizin sonradan yaş şartına tabi tutulmaları adaletsiz bir durumu ortaya çıkarmıştır. Yaş engeline takılanlar işe başladıkları tarihte erkekler için yirmi beş yıl, kadınlar için yirmi yıl hizmet ile emekli olma düşü kurmuşlardır. Planlarını, geleceklerini, ailelerinin sosyal ve ekonomik yapısını buna göre dizayn etmişlerdir. Bu itibarla yaş sorunundan dolayı emekli olamayanların yaşadığı mağduriyetleri giderebilecek bir düzenleme mutlaka yapılmalıdır. Huzurlarınızda kararlılıkla diyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi bu sorunun çözüme kavuşturulması için gerekli destek ve katkıyı vermeye hazırdır. Bu amaçla da milletvekili arkadaşlarımız kanun teklifi ve birçok önergenin yanı sıra meclis araştırma önergesi de vermişlerdir. Ne üzücüdür ki A K P hükümeti emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını görmezden gelmekte, taleplerini önemsememekte, hallerini umursamamaktadır. Kara paracılara, kaçakçılara, teröristlere kucak açanlar, ekonomik emeklilikte yaş bekleyenleri görmemekte, onları hiç gündeme almamaktadır. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin maddi sorunlarından dolayı çocuklarını okutamamaları, ailelerinin geçimini sağlayamamaları hepimizin ortak sorunudur. Bundan aramızda bulunan ve sorunlarını yakından takip ettiğim değerli arkadaşlarım emin olmalıdır. Emeklilikte yaşa takılanların beklentileri erken emeklilik değil, haklarını almaktan ibarettir. Onlar, onlar A K P hükümetinden lütuf bekleyecek kadar da aciz olmayıp, analarının ak sütü kadar helal olan haklarını istemektedirler. Bizim açımızdan bir haksızlığın giderilmemesinin, kazanılmış hakların verilmemesinin hiçbir makul gerekçesi olmayacaktır. Parti olarak emeklilikte yaşa takılanların haklı mücadelelerini desteklediğimizi ve her zaman olduğu gibi yanlarında bulunduğumuzu dile getirmek istiyor. Bütün